Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır ders yapamıyoruz. Elimde çok önemli bir proje var ve bu projeyi de bitirmek için gayret gösteriyorum. Bu nedenle fazla zamanım yok. E, ders de yapmak istiyorum arkadaşlar. E, fırsat da bulamadım doğrusu. E, hemen hemen Excel'de çok şeye değindik. E, anlatmadım. Bir çizim kalmıştı yanılmıyorsam. Çizimle ilgili pek fazla bir şey anlatmadım. E, ben az önce şurada gördüğünüz e, çalışmayı yaptım. E, size de bunu ödev olarak vereyim. Siz böyle bir çalışma yaparsanız en azından çizimle ilgili tecrübenizi, becerinizi öğrenmiş oluruz. Siz de kendinizi test etmiş olursunuz. E, Office'in e, tüm e, uygulamalarında çizim arkadaşlar standarttır. Özellikle sunum yaparken PowerPoint'ta falan ihtiyacınız olabilir bu tür çizimlere. Word'de, Excel'de, PowerPoint'ta çizim araçları ortak e, kullanılıyor. Yani birini bildiğiniz mi hepsinde aynı şeyi yapabilirsiniz. E, böyle bir çalışma yaptım arkadaşlar. Aklıma böyle bir şey geldi. Sizden de böyle bir şey yapmanızı beklesem bence iyi olacak. Siz hem yani isterseniz gönderirsiniz b s t kanalı gmail nokta com'a veya kendinizi test etmek amacıyla e, şey yaparsınız, bir çalışma yaparsınız. Bu şekilde bir şey yaparsanız daha iyi olur ya da belki daha güzelini de yap. Yani böyle bir şey yapmaya çalışın bence. Yapanların e, çalışmalarını da kanalda tanıtımını da yapayım arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Başka bir derste görüşmek dileğiyle.